Oo, Yıldız abla gelmiş, Yıldız abla gelmiş de hoş geldin, şeref geldin. Ablacığım, seni azminden, çabandan, hırsından ve nefretinden dolayı tebrik ediyorum. Ve başarılarının devamını diliyorum.
Ula yine ne farsuz farsuz konuşuyorsun. Ne oldu anlat.
Ha bu Moğollarını postalamışsın.
Dün gece Kuzey abinin evine adamlar basmış diye duyduk. Söylenenlere göre çok borcu varmış Kuzey abinin mafyaya. Eğer ödemezlerse öldüreceklermiş Kuzey abi.
Hös. Dağ başı mı la burası? Yani kanun var, nizam var. Kolay mı öyle adam öldürmek?
Ablacığım, haydi itiraf et. Ha bu şerefsizin yerini sen haber ettin değil mi bu alacaklılarına?
Ula Şükrü, halak ağzısını gördüm de senin gibisini görmedim ha.
Bak ben ne dedim ha şimdi ya? La ben şimdi ne dedim ya? La sanki bir şey dedim ya. Hey ya.
Ne o kız? Küs müyüz hala? Nasıl bir kin varmış sende arkadaş ya? Hakikat kime çektin bilmiyorum ha. Böyle gidersen erkenden yaşlanıp gideceksin ha. Vallahi bak. Keskin sirke küpüne zarar derler.
Sade bağ değil, sağ da zarar abi.
Senin bu konuşmadın abin. Senin için adam vuruyordu, katil oluyordu. Haberin var mı senin?
Yeter artık ha. Kimse benim için hiçbir şey yapmasın. Bir bırakın beni de salın artık.
Ne celallendin kız? Bağırma abine. Bak o sevmediğin abin senin için vitamin getirdi, çağ vitamini.
İstemez.
Sana iyilik de yaramıyor hakikaten ha.
Ya tamam, sade de gel. Ne oldu? Karını mı merak ettin?
Yo. Ne alaka? Da gelmişken ona da biraz görürüm. Ben bacıma geldim.
İyi, ben iyiyim ama karın nasıl bilmiyorum.
Ona demek kız buraya gelmedi mi Nahide?
E, geldi ama kovdum.
Ne ettin?
Kovdum, az bile ettim. Aa, böyle ayaklarından bağlayıp fındık bahçesinde süründürmek lazımdı ama.
Kız Nahide o zaman nereye gitti kovduysan?
Nereye gidecek? Kendine uygun bir yılanın deliğine girmiştir herhalde.
Ula Yıldız, ula Yıldız ya. Bitirdin beni şu an.
E abi.
Ne oldu?
Bir şey soracağım.
Sor.
E, Kuzey'in evine mafyalar gelmiş değiller. Haberin var mı?
Yo.
E, çok borcu varmış. Vermezlerse vuracaklarmış.
İyi ya işte. Sahillerine başımızı belaya sokmamış oluruz.
Senin başında o işgüzar karın oldukça zaten başın beladan kurtulmaz.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Nahide nereye gittin? Hangi deliğe girdin acaba? Nahide ya?
Ya nereye gidecek? Kendi gibi bir yılanın evine girmiştir.
O da doğru. Al şu vitamini. Sağa getirdim ben bunu.
E istemiyorum.
Kindar! Kindar!
Ya Nahide, hakikaten dul kaldın ha. Hiç arayanın soranın da yok.
İşte kapı gibi kocam geldi. Aa orada.
Ee, buradan hiçbir kadıoğlu giremez.
Ne oluyor ya? O girmiş.
Ha o <laughs> kadılıktan düştü.
Nahide ne diyor bu kadın?
Bir yerde doğru diyor. Babam beni evden kovunca otomatikman kadılıktan düşmüş oluyor.
Nahide saçma sapan konuşma. Sen şu an hala benim karımsın ya. Lütfen gelir misin?
Babanın gelini değilim ama.
Nahide bağımı bilmiyormuş gibi konuşma. Ne yap? Yani Allah Allah siniri geçince bir şekilde affeder babam hadi.
Yok yok öyle kolay değil Sefer Bey. Kalbim çok kırıldı. Nasıl tamir olacak bilemiyorum.
Nahide ne yapacak? Kaç yaşında babam, onlarca yaşı var. Kalkıp senden özür mü yapacak? Lütfen gelir misin şuraya?
Denemesinde fayda var bence.
Turgut! Yeter ya, beni delirttin burada milletin evinin önünde. Bacımı kaçıracaksın, kalkıp bir de babam senden özür dileyecek. Sana akşama kadar mühlet Nahide. Ya evinin gelip kadını olursun ya da olacak birini bulurum.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun?
Demem o ki akşama kadar geldin geldin, gelmezsen yarın Dujdayım.
Neredesin neredesin?
Davay davay. Ya Ruskene panıma, здоровье pembe.
Nahide vallahi Sefer'in bu gelişi sende <laughs> soğuk duş etkisi yarattı.
Pembe abla bak.
Aleykümselam. Aha, yeni maç başlıyor ağalar. Bahisleri alalım. Bu sefer Sefer Reis denize atar diyenler.
Sefer Reis intikamını almadan bırakmaz.
Kuzeyde hiç tekin gözükmüyor. Dipten vuran dalga gibi. Alaşağı ederse şaşırmam vallahi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hayırdır Miço? Karadeniz'de karpuz kapçukları mı battı? <laughs> Ne oldu? Espriye kattığım yorum beğenmedin mi? Senin gibi bir Miço parçasının Karadeniz'de gemileri olacak hali yok ya. Olsa olsa <laughs> karpuz kapçuğu olur.
Bir ara hatırlat da gülelim.
Hatırlatırım.
Ne oldu? Peşine takılan adamlar mı aklına takıldı? Artık kimin ahını aldıysan, hangi genç kızın duygusuyla oynadıysan o kadar adam peşine taktın.
Hiçbir şey bildiğin yok Sefer. Uğraşma benimle.
Uğraşırım. Ben senin kaptanınım. Para veriyorum ben sana, para.
Hala kaptanımsın yani.
Ben bitti demeden bitmez. Hadi doğru ekmek teknene kalk.
Bana bak. Eğer bana misilleme yapıp suya atmaya kalkarsan bu sefer gemini batırırım ha.
Hadi, hadi takıl peşime ya.